Arkadaşlar merhaba. Konuşmak istediğimiz konulardan bir tanesi Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ'ın yapmış olduğu bir paylaşım. Sayın merhum Alparslan Türkeş'in Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurucusu olan Alparslan Türkeş'in ölüm yıl dönümüyle ilgili Sayın Ümit Özdağ'ın yapmış olduğu bir paylaşım var. Bununla ilgili konuşmak istedim sizinle. Nedeni şu, duygularına yenik düşüp aşırı duygusal davranıp acaba haddini aşmış mıdır diye sorgulamak istedim. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Şunu söylüyor Sayın Ümit Özdağ. Ekranlarda görüyorsunuz merhum Alparslan Türkeş'in Kıbrıs'ta doğduğunu, sonrasında subay olduğunu ve milliyetçi bir hareket başlattığını, Alparslan Türkeş'in milliyetçi bir akım başlattığını, gerçekten onun izinden gittiğini, milliyetçilik akımını kendisini devam ettirdiğini ifade etmek isteyen paylaşımları olmuş. Bu paylaşım şahsım adına söylemek gerekirse haddini aşan bir paylaşım olmuş. Nedenini açıklamak istiyorum ve Yüce Türk Milletine bunu duyurmak istiyorum. Çok etkili insanlar, siyasiler, toplumun her kesiminde çok etkili olan insanlar. Yalnız yaptıkları her paylaşımın doğru olduğu anlamına gelmiyor. Ne Sayın Cumhurbaşkanımızın, ne Devlet Bahçeli'nin, ne Ümit Özdağ'ın, hiç kimsenin, ne DEM Partililerin, ne CHP lideri Özgür Özel'in, ne Ekrem İmamoğlu, ne Mansur Yavaş. Her yaptıkları paylaşımın objektif ve doğru olduğu anlamına gelmiyor. Kısaca şunu söylemek istiyorum. Yaptığı bu paylaşımda Sayın Ümit Özdağ, Sayın Alparslan Türkeş'in milliyetçilik anlamında İsmet İnönü'den de önde geldiğini ifade eden bir açıklama yapmaya çalışmış kendisi. Ben bu fikirde değilim. Nedeni şu: İsmet İnönü dediğimiz insan bir Atatürk değil. Atatürk gibi sağlam iradeli, sağlam durabilen bir siyasetçi değil. Ama Sayın İsmet İnönü hayatı boyunca bu ülke için cephelerde savaşmış, bu millet için mücadele etmiş. Hiçbir şey olmasa sadece Lozan Antlaşması'nda yaptığı mücadele Cumhuriyet tarihinde bütün siyasilerin yaptığı işlerden daha eftal. Bilmiyorum anlatabildim mi? Biz Sayın Alparslan Türkeş'i milliyetçi bir lider olarak tanıyoruz. Kıbrıs doğumlu olduğunu biliyoruz. Ama aynı zamanda 1960 darbesinin müsebbiplerinden biri olduğunu biliyoruz. Sayın Ümit Özdağ'ın babası Muzaffer Özdağ da kendisi Ümit Özdağ'ın babası Alparslan Türkeş'in silah arkadaşı, aynı dönemde çalıştığı komutanlardan bir tanesi. 1960 darbesinin müsebbiplerinden bir tanesi. Hiçbir siyasi lider Atatürk'ten sonra İsmet İnönü'nün önüne geçemez arkadaşlar. Çok sevebilirsiniz, çok hayran olabilirsiniz. İdeolojileriniz %100 Örtüşebilir ama bu demek değildir ki hakkaniyetin önüne geçeceğiz. Biz buna müsaade edemeyiz. Sayın Ümit Özdağ istediği kadar Alparslan Türkeş şöyle lider böyle lider desin. Biz bunu kabul edemeyiz. İsmet İnönü'nün önünde kabul edemeyiz. Kendisi hayran olabilir, sevebilir. Tweet dizisinin devamını ekranda okuyorsunuz arkadaşlar. Ama bir kişiye, bir kavme olan hayranlığınız ya da düşmanlığınız sizi adaletten ayırmasın. Dini bir söylem, bir hadis. Aynı şeyi düşünüyorum. Atatürk kadar büyük bir lider olmasa da Sayın İsmet İnönü bu ülke için hayatı boyunca mücadele etmiş insanlardan bir tanesidir. Çok hatası var mıdır? Vardır. Atatürk kadar dirayetli duramamış mıdır? Duramamıştır. Ama Atatürk'ten sonra Cumhuriyet döneminde hiçbir lider onun yaptığı büyük mücadeleyi de yapamamıştır arkadaşlar. Çünkü bu adamın hayatı cephede geçmiş. Söylüyorum ya, sadece Lozan Antlaşması'nda verdiği mücadele Atatürk'ten sonra Cumhuriyet tarihinde diğer liderlerin tamamının önüne geçer. Eleştirebilir miyiz? Tabii ki eleştirebiliriz. Atatürk'ten sonra yanlışlar yapmış mıdır? Tabii ki yapmıştır. Ama İsmet İnönü sonrasında çıkan liderlerin hiçbirine de benzemez İsmet İnönü. Bunu ifade etmek istiyorum. Hatalarına rağmen, kusurlarına rağmen bunu ifade etmek istiyorum. Ümit Özdağ'ın burada yanıldığını, burada farklı bir algı oluşturmak istediğini ifade etmek istiyorum. Yani şu kadar söylemek istiyorum. Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk sonrası oluşturulan Cumhuriyet ilkesi ve inkılapları doğrultusunda en az yamulan, en az taviz veren insanlardan biridir. Yanlışları var mıdır? Vardır. Ama Kazım Karabekir'den de Atatürk döneminde yaşayan diğer silah arkadaşlarından daha önde gelir. Bırakın Alparslan Türkeş'le kıyaslamayı. İnanın yaptığı işler, verdiği kararlarla Atatürk dönemi sonrasında Kazım Karabekir ve diğer Atatürk'ün silah arkadaşlarından önde gelir. Sayın İnönü bu niteliklerde olan insanlardan bir tanesiydi ve yapabildiği kadar yapması gereken icraatleri gerçekleştirmiştir. Şu anki siyasetçileri konuşmaya gerek yok. Şu anki siyasetçiler küresel siyasal sisteme teslim olmuş, onlara hizmet eder halde. Siz Cumhuriyet döneminin savaşlar sonrasında kurulmuş olan Cumhuriyet döneminin sonrasında yapılan icraatlere bakın arkadaşlar. Bilmiyorum arada fark görebiliyor musunuz? Şu anki rahatlıkla o anki çaresizlik arasında fark görebiliyor musunuz? O kadar rahatlar ki şimdiki siyasiler, o kadar büyük mirasa konmuşlar ki istedikleri gibi atıp tutabiliyorlar. O dönemde, Cumhuriyet kurulduğu dönemlerde Türk toplumu can havliyle bu ülkeyi nasıl kurtarırızın mücadelesine düşmüşler. Arada çok büyük fark var. O yüzden şimdiki siyasetçilerin Erdoğan başta olmak üzere Bahçeli, Akşener, Özdağ, Özgür Özel, İmamoğlu hiç fark etmez. DEM Parti'yi saymıyorum bile. Bunların algısına kapılmayın arkadaşlar. Umuyorum aradaki farkı anlatabilmişimdir. Ben Sayın Alparslan Türkeş'in milliyetçi bir karakter olduğunu biliyorum. Buna inanıyorum. Çok da hoşuma giden meziyetleri var. Yalnız tarihi sorguladığımda Kıbrıs'ta doğmuş olan Alparslan Türkeş'in 1974 yılındaki Kıbrıs Harekatı'nı yapması gerekiyordu. En azından o hükümete ortak olması gerekiyordu diye düşünüyorum. 1960 yıllarında Kıbrıs'taki Türkler zulüm altındayken İnönü'ye şöyle geliyorlar. Amerikalılar, İngilizler 7 düvel. Tekrar biz Kıbrıs'ta Türklere zulmederiz, siz müdahale edemezsiniz, bizim verdiğimiz silahları kullanamazsınız diye dikte ediyorlardı. O dönem devlet bir karar aldı. 5-10 senelik bir süreçte yeniden yapılandı. 1974 yılında Sayın Ecevit'in iktidarında, Sayın Erbakan'la koalisyon olduğu iktidarda Kıbrıs Barış Harekatı gerçekleşti ve Amerikan silahları kullanılmadan gerçekleşti. Çünkü İnönü döneminde alınan karar, biz kendimizi korumak istiyorsak, Türkleri korumak istiyorsak bu dünyada Amerikan silahlarını kullanamıyorsak biz kendi silahlarımızı kendimiz üreteceğiz. Ve üretildi çok kısa sürede. Kıbrıs Barış Harekatı Türkiye'nin yerli ve milli silahlarıyla yapıldı ve Türkler Kıbrıs'ta o zulümden o şekilde kurtuldu. Bu da Ecevit'in, Erbakan'ın en büyük hizmetlerinden bir tanesi. Ama bunun önderi yine İsmet İnönü. Ben bu icraatte Alparslan Türkeş'i de görmek isterdim. Çok milliyetçi olduğunu lanse eden bir lideri ben bu icraatte görmek isterdim. Erbakan'ın her hükümet kuralım dediğinde Amerikasız olmaz diyen Türkeş'in Kıbrıs Barış Harekatı'nda görmek isterdim. Rütbe elindeyken, rütbe omuzundayken, Türk ordusunun gücünü arkana almışken darbe yapmak kolay. Amerika'ya karşı harekete geçmek zor. Sayın Ümit Özdağ'a söylemek istediğim bu. NATO'cu olmak, Amerikancı olmak bu ülkeye, bu millete bir şey kazandırmıyor. Yine gariban Ecevit gibi insanların eline kalıyoruz. Yine Erbakan gibi insanların eline kalıyoruz. O sözde en milliyetçi, Milliyetçi Hareket Partisi. En milliyetçi Alparslan Türkeş. Bu konuyla ilgili söylemek istediğim bu kadar. Çünkü daha fazla ileri gitmek istemiyorum. Amerikasız olmaz diyen bir lider hakkında konuşmak istemiyorum. Aynı şekilde NATO'suz olmaz diyen Ümit Özdağ hakkında da konuşmak istemiyorum. Umuyorum meramımı anlatabilmişim. Yine çaresizlerin çaresi bu milletin gerçek evlatlarının arasından çıkıyor. Dindarıydı, solcuydu, sağcıydı fark etmiyor. En garibanını bu millete en faydalı oluyor. En havalı sözler söyleyen olmuyor. Umuyorum anlatabilmişimdir bu konuyla ilgili derdimi. Ümit Özdağ güzel söylüyor, güzel paylaşımlarda bulunuyor. Belki çok güzel oylar toplayacak MHP'nin bu saçmalamalarından dolayı ama hakkaniyetli davranmıyor. Haklı değil. Haklı sözler söylemiyor. Bunu ifade etmek istedim bu konuyla ilgili. Kendinize çok iyi bakın. Umuyorum bu millet, bu devlet ilelebet payidar kalacak. Saygılar sunuyorum. Kendinize çok iyi bakın.